Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, ne Minecraft demişim, Roblox bilgisayar Tycoon oynayacağız. En son birinci katı tamamlamıştık. Bir de şöyle bir yeşil adam vardı. Bu çok gelişmiş lan. Bu aynı adam mı? Bilmiyorum. En başından devam edeceğiz. Biz en son oklava ve şey almıştık. Çok güçlüydü oklava. Herkes dövüyor. Şaka şaka, dövmüyor hiç kimseyi. Çok güçsüz. Paralar şu anda çok kötü yani. Para konusunda kötüyüz. Onu belirtmek isterim. Bu yeşil adama çıkabilir miyim ben? Yeşil adam geliyorum. Of, çıktım. Burada. Neredeyse oyunu bitirmiş bu. O oyundan çıktı. Neyse biz kendi yerimize gidelim. Paramız kasılmıştır. Alak şunu. Of, bayağı kasılmış. Aferin pembe, sarı, kırmızı, yeşil. İyisiniz ha. İyi çalışıyorsunuz. 9-1 istiyor. Mavi, turuncu. Siz de iyi çalışın. Tamam mı bak. Alttakiler sizden iyi çalışıyor. Siz onları geçmek için daha çok çalışın. Arkadaşlar ben bunları kandırıyorum. Daha çok çalışsınlar diye yapıyorum, tamam mı? Sakın yorumlara yazmayın. Neyse devam edelim. Siyahlı bak sen çok kötü çalışıyorsun ya. Daha fazla çalış. Adamlar senden daha iyi çalışıyorlar. Arkadaşlar aslında o üsttekiler alttakilerden daha iyi çalışıyor. Onları ben kandırıyorum. Kankalar daha hızlı çalıştı, alttakiler siz geçiyor çünkü daha fazlalar. Siz az para veriyorsunuz. Bak 1-1 veriyorsunuz. Onlar 2-2 veriyor. Tamam mı? O yüzden daha hızlı olun yani. Burada masalar ne alaka? Şu anda oyunun kralı şu turunculu adam. O en fazla şey yapmış kişi. 20 birim oldu. Ne merdiven kullanıyorum ki ben? Benim oklavam var. Oklavayla her yere çıkabilirim.
Param yetmiyor. Ya 1000 lira mı olmadı ya? Hemen. Hemen kardeş. Alalım şunu da. Rahatladık bak. Siz artık iyi çalışıyorsunuz ama yine de pes etmeyeceksiniz. Yok, onlar da iyi çalışıyor. Şu an eşit gibisiniz. Tamam mı beyler ya? Şu kaç istiyor lan? Ha. 19.000 sandım. Yine de parayı çekelim. Ve alalım yeni dropper'ımızı. Bu dropper'lar çok önemli arkadaşlar. Bunlar çalışıyorlar. Biz de para kazanıyoruz. Bütün parayı bunlardan kazanıyoruz yani. Bunlar olmazsa para olmaz. Puh. Ben uzaya uçuyorum. Bu kadardı. Ben uzaya uçuyorum kardeşler. Aldım lan bunu da. Haydi lan. Siz çok güçlendiniz ama pes etmek yok. Onlar da güçlenmiş. Tamam mı beyler? Siz daha iyi olacaksınız. Beyler bunlar size artistlik yapıyor. Biz daha iyiyiz diyorlar. Hemen siz de çok çalışın, onları geçin, tamam mı? Oğlum bunları iyi kandırıyorum. Bir arada bu ne? Ben oyunun başından beri anlamadım onu. Bu ne? Şurada bir şey var. Bir yükseltici 50.000 mi? Oğlum yok ya, biz şuradan devam edelim. Halı. 12.000 var. 1000 istiyor. 1000 ne lan? Artık biz de çok güçlüyüz. Biz de. Kimse bize yan bakamaz. Pat. Kafada patlatırım he bunu. Geliyorum lan oraya. Ne oluyor lan? Of. Dropper güzel çalış. Hepsinden iyisin sen. 50.000 mi? Tamam. Duvarları da örelim. 150 zemin mi? Ama yuh ya. Kardeşler bu kadar da yapılmaz. Neyse ama yine de iyi gidiyoruz. Hadi bu çubuk çok uzuyor. Yetişemiyor bile. Farklı bir yeşilli gelmiş. Merhabalar kardeş. Biz oraları çok da yaptık kardeş.
Ben iyiyim kardeş. Sen ne yapıyorsun kardeş? En inşaattaki şu üçü. Seçiyorum. Mavi, pembe. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik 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 son dersimiz matematik. Pembeye gidiyor. Pembe ne alaka? Niye pembe çıktı? Kardeş merhabalar kardeş. Size baskın var kardeş. De ikinci katı farklı la bunun. Kardeş. Sen kimsin kardeş? Biz de farklı yapıyor kardeş. Eve resette gidelim. Of. Benim neden hep böyle kafam uçuyor? O zaman uçuyorum. Şunu alayım. Çıkayım yukarı. Ama çok fazla para istiyor ya. Benim o kadar param yoktu. Kendi yerime çıkamıyorum lan ben. Kardeş. Bak kardeş bozuşacağız ha. Ne oluyor lan burada? Oh. Yükselticiyi satın aldım. Yükseltici en iyi sensin, tamam mı? Çaktırma onlara. Şu kitap hiçbir işe yaramıyordur kesin. Bir de para için tıkla, artık hiç ihtiyacım yok ona. Kardeş kafanızı kırarım kardeş. Bu ne lan kardeş? Parayı çekip geliyorum kardeş. 150 biriktireceğim ya. 150 biriktirmeye çok üşeniyorum. Vardı öbür video birazcık kısaydı. Bunu daha uzun yapacağız. Ben koşuyorum. Birinci olmak için. Kimse beni geçemesin için. Koşuyorum ben. Kimse beni geçmesin. Ben Hüseyin Bolt oluyorum. Ve birinci oluyorum. Kardeş Allah kaza Kerem. Hadi bakayım. Onda param yetmiyor şuna. Bunu zemin satın al. 150 mi?
Artık 150 diye bir şey yok. Oğlum ya şu kırılmasın ya artık. Öyle bir şey yok. Havadayken yapacaktık bak. Şu bir dolsun. Dol. Sana kardeş. Evet doldu. Hadi be. Çıkın kardeş. Geldim ben kardeş. Of, çok az kaldı. 150. 150. İşte 150 geliyorum. Geliyorum sonunda. Sonunda geliyorum. Sonunda. Ama seni sevmiyorum yine de. Çatıyı aldım. Çatıyı aldım. Üst kat bak az işte az. Tamam. Kabul. Az zaten. Alalım parayı. Çıkalım şuraya. Bunun merdiveni kurmam gerekiyor. Kurul. Kaç istiyor? 25.000. Çok ucuz. Kardeş sen çok ucuzsun. Şuna dropper'dır o da. Duvar mı yoksa? Taşıyıcı 50.000. Tamam 50.000 yapıp geliyorum hemen. 50.000 yapıp geliyorum. Kardeş 50.000 yap bana, tamam. 50.000 yaptım geldim, aldım seni, hadi bay bay. Aa, bura 3. kattaymış. Doğru ya, ben onun 3. katındaydım. Ben 3. kattayım. Kimse beni geçemez. Çünkü ben Hüseyin oldum. Kimse beni geçemez. Adamlar da 3. katta. 3. kat ne kadar zor olabilir ki? Yani. Aa, o da çıktı. Herkes çıkıyor lan. Uf, adam uçuyor ya, havalı. İyi ki bizse ucuzdur.
Aldım parayı. Geldim buraya. Aldım bunu. Sonra bunu alamadım. Geri gittim. Çektim parayı. Geldim oraya. Aldım onu. 41 istiyormuş. Alamadım. Gittim aşağı. Aldım parayı. Aldım parayı. Kakalar, o dropper'ı alınca da bitireceğiz artık. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ya ne kadar hızlı söyledim. Önce şeyleri yapacağız. Dropper'ları. Ya. Tamam arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.